Arkadaşlar ben FERHAT ÖZTÜRK. Yine sizlere mükemmel bir yerdeyim. Mükemmel bir video hazırladık. Mükemmel bir sohbetimiz olacak. Abimiz Murat Demirbilek. Ee, kendini yine tekrardan tanıtalım.
Merhaba arkadaşlar.
Yine Can Bey abimizin mekanındayız. Lakabı Can Bey.
Ee, Can Bey Mobilya Dekorasyon e, diye geçelim.
Evet.
Abimizin mekanındayız. Arkadaşlar el emeği sınırsız.
Gönül, gönül tamamen kalbiyle. Güzel kalbiyle yapmış olduğu bir emektir arkadaşlar bunlar. E, zaten videolarda göreceksiniz Allah'ın izniyle.
Şimdi yavaş yavaş burası nasıl oluştu Murat abi?
Burası nasıl oluştu arkadaşlar? E, ben size en ufak bir önlerini göstereyim. Buyurun gelin.
Fotoğrafları yaklaştı. İlk hali değil mi abi?
Evet arkadaşlar ilk hali burası. Arkadaşlar burada önemli olan nokta burada bir insan gelip de burada bir çivi çakmış değildir kesinlikle.
Hepsini kendisi yaptı doğru mu?
Tamamen e, kendisi yapmış. Tabii maddiyat değil bu arkadaşlar. Maddiyat değil. Kendi e, kullanmış olduğu malzemeleri değerlendirerek buraya bu safhaya getirdi.
O, o oluşum aşamaları tek tek resimlerde arkadaşlar.
Eline emeğine sağlık.
Buraya da işlemiş bunu e, fotoğraflarla.
Evet güzel bir albüm yaptı kendisine.
Bence e, insanın böyle ruhunun dinleneceği muhteşem bir bölüm. Muhteşem bir eser. Tek tek ya- yapım aşamasını göstermiş arkadaşlar. Mesela buranın bu halini gördük. Şimdi dolu dolu halini de göreceğiz. En eski ilk arkadaşlar burayı inşaat şekliyle aldığı zamanın bir fotoğrafı var.
Camından kapısına kadar arkadaşlar.
Sonra tek tek e, işlediği bölüm var. Dış bölüm e, tek tek
Aynı şekilde okul gereçleri yapıyor kendisi.
o, okul gereçleri de yapıyor kendisi. E, buralar işlemiş olduğu yerler tek tek bu e, fotoğraflarda görünüyor. Şimdi burada da ayrı bir bölüm var. Yine severek, keyifle işlediği bölümler. Onları da gösterelim.
Evet yine okul e, gereçleri, anaokulu malzemeleri. Hani sanatkarlığına siz e, videomuzu izleyin, onay verin.
Arkadaşlar heh, hayvan severliğini de yine e, es geçmemiş, kaçırmamış. Şaheserliği tamam e, yanında. Yaklaş Ömer. Bakın bir sokak köpeğiyle güzel bir fotoğraf. Demek ki bu köpeğe de sahip çıktığını gösteriyor. Bu köpeğin e, biraz dişlerini gösterdiği bir fotoğrafı almış. Burada yine sevdiği goldienfinch'lere yer vermiş.
Yine burada aynı şekilde meleği, kalbi, canı, her şeyi burada.
Evet. Kızı. E, rakkas güvercinler arkadaşlar.
Kızı.
Amerikan rakkaslar, süs güvercinleri. Burada kapaklı dediğimiz e, sepet kuyruklarından varmış. Burada yumurtada olan halini çekmiş. Sevdiği muhabbet kuşları. Bunlar da Murat abinin eserlerinden belli.
Evet, aynen.
Tek tek işlemiş. Şimdi şöyle göstereceğiz. Yine e, bunlar da eser bence. Her birini tek tek ayırmış, göstermiş.
Tabii.
Burada huzur yeri değil mi abi? Biraz Ömerciğimden rica edeceğim.
Tabii tabii tabii.
Geriye gel. Şu akvaryumu göstermek istiyorum. Gel gel abi. Bizim e, şöyle diyeyim rahat yükseklik 1 metre, uzunluğu 2 metre var. Burada kafa dinleyebileceği e, Huzur verecek güzel bir akvaryum yapmış arkadaşlar.
Yine gene toplamış içine, eli emeği içinde görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunları tek tek kendisi beğenerek, severek toplamış arkadaşlar.
Evet.
Ee, görüyoruz midye taşları, farklı gördüğü midyeler, büyük midye kabukları.
Büyük midyeler.
Ee, Bunları da tek tek işlemiş buraya. Farklı farklı. Ömer şöyle bir şeyi de göstersene sana zahmet. Burada e, misafir ağırlama böl- bölümü yapmış.
Ama kesinlikle misafir kabul edilmiyor buraya.
Yani e, ailesinden ya da sevdiği arkadaşlarından oldu
Evet.
Arkadaşlar amacı e, işten geldiği zaman burada bir yarım saat oturduğu zaman e, gün
mu?
İnsanlardan uzak.
yorgunluğunu atmak. Evet tabii ki. Hani tamamen yani e, maddi olarak bir şey yok yani. Manevi olarak buraya ilgileniyor kendisi.
Abi e,
Arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. Burada kullanılan hiçbir malzeme böyle sıfır alınmış hani buraya kullanılmak için alınmış malzemeler değil.
Tabii ki tabii ki kesinlikle kesinlikle kesinlikle.
Hep oradan buradan arttırılmış ve emek verilerek.
gel yavaş yavaş. Bak yerde e, ne bıldırcını geçiyor abi?
Bak gene Çin bıldırcını bulmuş bir yerden.
Çin bıldırcını. Şu karşıyı çek. Abi
Mozambikler var. Baykuş ispinozları var arkadaşlar.
Dur şimdi onları da tek tek gösterelim. Hangisinin ne olduğunu anlatalım.
Abi ağaç gerçek.
Ağaç gerçek ağaç. Ee, şimdi bak şurada tek duran sarı Mozambik kanaryası.
Mozambik kanaryası. Ev, öbürü de baykuş olarak geçiyor.
Baykuş.
Aynen.
Bakın maskesine kesmesine bakın arkadaşlar. Önden baktığınızda direkt baykuşu andırıyor.
Golden fishlerimiz geldi yanına.
Yine Goldienfinch var. Baykuşlar çok ilgimi çekti burada. Yani her yerde bulunan hayvan türü değil bunlar.
Genelde var yayılmaya başladı. Piyasamıza girdi yani.
Ee, son zamanlar Mozambik kanaryası da önceden çoktu ama şimdi artık pek görmüyorum.
Evet şurada e, yine bir ağacımızın üstünde Golden Blue var.
Abi gerçek ağaç ya.
Mavi renkte bir kuş.
Aynen Golden Blue.
Arkadaş şunu göstermek isterim ben. Gitsin o tarafa.
Evet.
İnşallah iyi bir yere kondu.
Kondu.
Evet Golden Blue olarak geçiyor arkadaşlar bu da. Güzel.
Eşi de geldi.
Altı mavi yer. Maşallah.
Aa direkt ağaca kondular. Arkadaşlar.
Burası da resmen huzur bölümü. Relax relax.
Abi hayvanların tamamıyla doğada bulabileceği yer yani ya.
Tabii ki kesinlikle kesinlikle.
Şimdi dallarından tutun aklınıza ne geliyorsa bu hayvanların şöyle cebi gösterelim abi.
Abi şuraya bir bakar mısın? Şöyle bir açar mısın abi?
Arkadaşlar daha evine gitmeden gelmiş buraya. Yemini mamasını her şeyini hazırlamış hayvanların.
Ki burayla da bitmiyor. Abi bunlar tek tek emek.
İşten geliyor. Direkt hayvanlarımızın bakımlarını yapıyor. Ondan sonra evine istirahatine gidiyor.
Bunlar tek tek emek.
Şöyle göster yuvalıkları Ömer.
Gösterdim abi gö- göstermez olur muyum?
Yuvalıkları biraz yaklaştır.
Ben hayran kaldım. Kusura bakmayın biraz.
Ben şöyle şuradan gösterebilirsem şurada duvara işlemeli yuvalıklar var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bölme yapmış.
Tamamen taştandır arkadaşlar onlar da.
10, 10, 20.
Karşısında da bir ön bölme var.
20 burada var, 20 karşıda var. Yani 40 takım kuş rahat rahat burada kalabilir. Ama kuşu boğmamış arkadaşlar. Yani hayvanlar rahat etsin, daha rahat üresin diye kuşu boğmamış. Az az doldurmuş.
Abi çok güzel.
Yine e, önceki bölümde göstermiş olduğu yeri yavaştan bir göster gene Ömer. Sonra daha güzel bir şey yapacağız.
Ben şöyle daha güzel bir yer göstermek istiyorum.
İsmi görmeden o şeyi yukarı al. Şu karşıyı da göster Ömer.
Şu şekilde şurası.
Aşağıdan beni de görüyorsunuz.
Bakın milliyetçiliğimiz de yine ağır basıyor. Geriye çek Ömer. Ee, şerefli şanlı bayrağımızı da gösterelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar milliyetçiliğimiz var. Sağ tarafta sağ tarafta çok güzel bir dekorasyon var.
Olabileceği en yüksek yerde.
Kuşları göstermiyoruz. Yavaş yavaş alıyoruz. Kuşları sonra alacağız.
Abi buradaki önemli nokta kuş değil ki.
Şimdi değil.
Bak burada e, herhalde çim yetiştiriyor kuşlar için gel.
Bence değil yani.
Burada bak oluşmaya başlamış. E, burada yetişen çimleri de kuşlara e, bence sunuyor.
Evet.
Burada boş olan yumurtalar var. Yani e, yumurtanın çıkmayanları ya da bunları serin yerde bekletiyor. Dolu olabilir bu yumurtalar çünkü yatılmamış bence.
Büyük bir ihtimal.
E, bekletip diğerlerine sürebiliyor. Ömerciğim gel. Burayı hiç göstermedik. Bir karşıdan al, al önce. Şimdi yine hiç göstermediğimiz bir yer.
Burada yine bengallerimiz var.
Murat abi top sende. Burayı da sen aktar bize.
Evet arkadaşlar yine aynı şekilde.
Bembeyaz bengaller.
Yine bengallerimiz var. Üste bakalım.
Yukarıya bak yukarıya.
Abi yukarısı doluymuş.
Kuş dolu. Saklanıyorlar ama bir sürü kuş var orada.
Evet şu an saklanıyorlar arkadaşlar.
Çünkü insana alışık değiller abi. Buraya kimse gelmiyor yani.
Alışık değiller biraz hayvanlar tedirginler.
Yavaş, yavaş yavaş çek Ömerciğim görsünler. Böyle ağır ağır.
Abi şuradaki siyahlar çok iyi.
Hani çamı dahi e, doğaldır yani arkadaşlar.
Abi çok net belli oluyor zaten. Çok net belli oluyor yani. Şu yukarısı.
Eline, emeğine sağlık arkadaşlarımızın. E, burada da forpus papağanları var.
Dur göstereceğiz. Yavaş yavaş bu bülbülleri bir görsünler.
Şunları.
Hay maşallah size.
Gerçekten çok güzeller.
Burası bülbül kümesi arkadaşlar.
Şöyle bir dışarıdan
Yine bolca yuvalık var. Yine emeğine sağlık tek tek ilgilenmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın Golden Finch yumurtası sürmüş 4 adet.
4 adet.
Ee, belirtmiş.
Golden 6 tane.
6 tane Golden Finch sürmüş.
Orada da yine var.
Ee, şöyle bir saygısızlık yapalım. Bismillah. Maşallah kızımıza. Bu güzel kızımız burada yumurta yatmış.
Maşallah.
Arkadaşlar gel yaklaştır. Ben söylüyorum size yumurtalar 6'da 6 dolu. Allah rast getirsin.
Zaten dolu olduğu için sürmüş belki de abimiz.
E, emeği emeği
Evet
Ama
yağlı olsun.
arkadaşlar burada da bir güzel dolabımızı yine bu şekilde değerlendirmiş. Yani altına
şunu pas geçmeyelim. Hayvanlar mutlu olduğu yerde, doğal ortamının olduğu yerde zaten
Huzur varsa
tabii ki.
dolduracak.
yumurtanın da boş olma şansı azalmış oluyor.
İnsanlar şikayet ediyor. İşte 3'te 3 boş geliyor yumurtalar.
Gel. Gel gel gel.
Abi maşallah.
Forpusların rahatlığına bak. Bunlar Dur kanka acele etme. Heh.
Abi yine içinde doğal bir hani ağaçtan koparılmış mı, düşmüş yerden alınmış mı bilmiyorum ama
Bunların Gel biraz böyle. Karşıdan bir göstersene burayı. Gel gel bir geriden göster. Heh. Şöyle gel biraz daha geriye. Heh, çok güzel.
benim evdeki forpuslar boşuna
Murat abi kal sen de orada seni de çekelim. Gel gel. Murat abinin de al içine kareye.
Bir kapak fotoğrafı olsun. Yaklaş. Ben seni görsün diyorum sen kaçıyorsun. Yine emeğine sağlık. Müthiş bir
Dolabımızı değerlendirmiş.
dolabı aslında kullanılmış bir dolap. Bunu tasarlamış. Ee, kuşlara hazır salımhane yapmış. Çok güzel olmuş.
Şöyle bir ufak göstereceğim.
Açması, kapatması korkma. O biraz ürktüğü için aşağı attı kendini. Yukarıdakini göster. Arkadaşlar kocaman yerleri ufak değil.
Maşallah.
Tamam kapatalım.
Forbes papağanları.
Ürktüler biraz. Demek çok çok güzel.
Ben şöyle bir tur daha gezeceğim abi.
Şöyle bir sakinden gez. Bir göster.
İşte işin enteresan tarafı arkadaşlar.
Hepinizden
Bir kişinin elinden buranın çıkması çok büyük bir sanattır yani arkadaşlar.
tek kişinin emeği, emeğine sağlık. Her şeyi çok çok güzel düşünmüş, tasarlamış, yapmış abimiz. Ee, o yana doğru al. Sana zahmet. Ee, bence Türkiye'de görmüş ve görebileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi. Arkadaşlar şöyle bir yeri göstersene. Ömerciğim. Aşağıda yerde bir tek affedersiniz çöp, parça, kuş tüyü bilmem ne hiçbir şey yok. Abimiz e, gerçekten müthiş bir emek vermiş. Her yer tertemiz. Hayvanların ortamı, yeri tertemiz. Temizliği muhteşem. Bir tek şeyi daha Ömer tekrar göstermeni istiyorum. Huzur bulunacak bir yer daha var. Ayrı kare. Şu kare. Ee, Ömerciğim istersen çık yukarıya. Orayı bir kez daha arkadaşlarıma göster. Burada da e, doğal hayvanlara verdiği yer var. Kocaman bir yer. Buradan bak bakıldığını gibi değil. Orayı da bir daha gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlarımız da yorumlarını, beğenilerini e, eksik etmesin. Abimizin emeğine, yüreğine sağlık. Bence her şey çok güzel burada. Güzel demiyorum. Bence çok çok güzel. Şuraya bak ya. Şu e, verilen emeğe bir bakar mısın?
Oo, Can Bey abimiz kıyağını geçti şimdi çaktırmadan bize.
Gel buradan yukarıya da bir yürü Ömerciğim. Şurayı bir göster. Merdiven altındaki kuşlarımızı tekrardan yine al kameraya. Burası ofis tarzı olan yer.
Bir çıkalım yukarıdan ona da devam edelim.
Ofis mi dedin abi?
Ofis tarzı.
Dilini ısırır mısın? Şato burası. Lütfen.
Peki.
<laughs> Şato.
Ömerciğim ben seni kırar mıyım?
Abi müthiş bir yer ya.
Ayıp ediyorsun.
Senelerin şeyi bak.
Şuradaki detaylara bakar mısın? Bak şuradaki detaylara bakar mısın? Hani her şey ya her şey. Maşallah.
Bak şimdi bunu buraya koymuş. Bu mumluk mum. Burada bak yine bunu buraya mantıken düşün.
Her yere ayrı tasarım yapmış. Emeğine, yüreğine sağlık. Her yerde yüksek sesle konuşuyoruz arkadaşlar. Burada sesimizi bile bilerek kısıyoruz artık.
Abi psikolojik olarak ya şu an psikolojik olarak o şekilde hissetmiyorum kendimi yani yüksek sesle konuşabilecek şekilde hissetmiyorum.
Orayı bir süre gösteriver Ömerciğim.
Kuşlarımız da içinde. Yaklaştırsan ağaçların içinden gösterebilirsin.
Mesafe biraz uzun. Burası bayağı büyük. Arkadaşlar yaklaşık e, 4 metre uzunluğunda bir yer. 4'e 1,5 gibi bir şey. Kocaman bir e, güzel yaprağı sönmeyen canlı bitki yapmış arkadaşlar. Kuşlar içinde geziniyor.
Maşallah.
Maması her şey içinde dursun.
Ha, bunu da bunu da kızı yapmıştır.
Dursun dursun.
Şunu da kızı yapmıştır.
Her şey ayrı. Çekirdekten örme yapmış. Gene güzel olmuş.
Oo tavandaki detayı ben görmedim. Tavan da çok güzel duruyor.
Strafordur o. Vurdu, hayvanlar vurduğu zaman şey yapmasın diye.
İşçilik
Zarar görmesin diye.
İşçilik her yerde farklı. Her yerde ayrı
Aa.
Tabii.
güzel.
Evet bak straforun üzerinde ezikler var abi.
Evet hayvanlar bu e, sıçradığı zaman yukarı e, zarar görmesin diye.
Çok güzel maşallah.
Öyle düşüncesi var.
Şu önündeki yemlik yine bize ters duruyor.
Evet.
Bu arada abimizde hem milliyetçilik hem Osmanlı taraftarlığı var. Şöyle gösterelim. Şu eee, güzel tasarıma bakar mısınız? Tek tek çarıklarını göster. <laughs> Maşallah.
Demek.
Her yerde buram buram emek var arkadaşlar. Sizden ricam yorumları, beğenileri bol bol yapın. Bol bol yorum olsun. Herkes keyifle izlesin. Abimize e, bizi burada ağırladığından ötürü, Murat abimize bize bu şerefi yaşattırdığından ötürü tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz.
Her zaman. Her zaman arkadaşlar.
İnşallah dediğim gibi bu videoya 500 like geldiğinde ben Can Bey abinin kanına gireceğime inanıyorum.
Evet arkadaşlar e, yorumlara da girin.
Videoda hikayelerini dinleyeceğiz.
E, farklı hikayeler var. Murat abi bize anlattı, bahsetti ama bu hikayeleri biz inşallah e, Can Bey abimizin kendisinden biz e, hani lakabıyla konuşuyoruz. Can Bey abimizin
Evet, evet.
Evet.
kendisinden dinleyeceğiz. Bu
Gerçek bir belki bir canlı yayın da yapabiliriz bunu.
Evet, tanışmak istiyorsanız arkadaşlar ufacık da olsa bir yorum yapın.
alta yorum.
Bunu canlı yayın yapabiliriz.
Hepinizi hepinizi kucak dolusu sevgiyle, e,
Tamam.
Selamlıyoruz arkadaşlar.
saygıyla selamlıyoruz. Allah'a emanet.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz inşallah.